Herkese merhaba. Uzak Şehir nefes kesen bir bölümü daha geride bıraktı. Peki yeni bölümde neler yaşanacak? Dizinin son sahnesine damga vuran donör meselesi tansiyonu arttırdı. Cihan'ın donör olma riskine karşılık Alya da uyumlu çıkınca ortalık karıştı. Her ikisi de Boran için uyumlu çıksa da ameliyat masasına yatan kişi Cihan olacak. Peki Cihan ameliyattan sağ çıkacak mı? Yoksa Ozan Akbaba uzak şehire veda mı edecek? Yeni bölümde heyecan dorukta olacak. Cihan ve Boran'ın böbrek nakli gerçekleşecek ancak Cihan'ın hayati riski oluşacak. Yeni bölümde Cihan'ın yoğun bakım sahneleriyle karşı karşıya kalabiliriz. Bu durumda Cihan karakterinin akıbeti ne olacak? Gelen bilgilere göre dizide Cihan Albora'ya hayat veren Ozan Akbaba'nın bu sezon yapım şirketiyle sezon boyunca devam edeceği bir anlaşma imzaladığı öğrenildi. Yani bu sezon Cihan karakterinin diziye vedası söz konusu değil. Çünkü daha Boran'ın uyanması ve Cihan ile karşı karşıya geleceği sahneler çekilecek. Böbrek naklinden sonra Boran'ın artık uyanacağını ve diziye dahil olacağını düşünüyorum. Ayrıca bu sezon diziye dahil olan Vurgun Çelebi karakterinin sadakati ifşa etmesi ve Alya'yı bu şekilde kurtarması dikkat çekti. Gelen iddialara göre Vurgun ve Sadakat'in yakınlaşacağı sahneler bekleniyor. Vurgun karakterinin ise kirli geçmişi ve sırları da gün yüzüne çıkacak. Peki sizce Sadakat ve Vurgun karakteri partner olarak nasıl olur? Peki ya Ecmel'in bu durumda vereceği tepki ne olacak? Şimdiden büyük merak konusu oldu. Zerrin'in kaçırılma olayında ise tahminlerimiz tuttu. Önceki videomuzda da bahsettiğim gibi Zerrin'i kaçıran kişi ya Nadim ya da Ecmel'in bir düşmanı çıkacağını söylemiştim. Ecmel'in bu düşmanı Boran'ı öldürmesi için tuttuğu adamın babası çıktı. Üstelik Ecmel kimse durumu öğrenmeden adamı bulup öldürme derdinde. Zerrin'i kaçıran bu kişinin Cihan'ın önüne çıkacağını ve her şeyi anlatacağını düşünüyorum. Üstelik Şahin de dahil olmak üzere gerçeği öğrenebilir ve Ecmel'in gerçek yüzü ortaya çıkabilir. Ayrıca bu bölümde Zerrin'in önüne atlayarak vurulan Demir diziye damga vurdu. Bence yaşanan bu son gelişmeden sonra Demir ve Zerrin'in boşanma olayı gerçekleşmeyecek. Zerrin hayatını ona borçlu olduğu için boşanmayacak ve Cihan Zerrin'in karnındaki bebeğin Kaya'dan olduğunu saklamak zorunda kalacak. Bu durumda Nadim ise Demir'in Zerrin'e aşık olduğunu fark ettiği için harekete geçebilir ve bu sefer bebeğin Kaya'dan olduğunu Sadakat veya Kaya'ya söyleyebilir. Bu sırada Kaya ve İpek'in ise düğünlerinin gerçekleşmesi bekleniyor. Sadakat ve Alya arasındaki gerilim yaşanan son gelişmelerden sonra azalacak. Şahin ve Nare çiftinden ise şu sıralar bir bebek haberi bekleniyor. İkilinin bu sezon evlilikleri diziye damga vururken yeni gelecek bebek haberi ise dizideki dengeleri değiştirecek. Bence Nare'nin hamileliğiyle birlikte Fidan da yumuşayabilir. Ecmel ise yeni doğacak torununu Sadakat'e karşı koz olarak kullanmaya çalışacak.
Oyuncu kadrosu, hikayesi ve mekanları ile adından söz ettiren dizi Uzak Şehir'in yeni bölümünde görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.